Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Amma ba'd, babu ma ca fi azabil kabri ve duhuli cehennem. Neuzubillah. Muhterem kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şeriflerin konusu kabir azabı ve cehennem hakkındadır. Kabir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha evvel beyan buyurdukları bir hadis-i şerifte görmüştük burada. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe mümin için ya da cehennem çukurlarından bir çukur. Müslümanlar mezara bir an önce beni götürün, kattumuni, kattumuni diye tabuttaki insanlara seslenirler. Onlar için cennet bahçesine bir gidiş var. Dünya imtihanından kurtuluş var. Nasıl ki yazılı sınavına giren bir insana notu öğretmen tarafından iyi bir notla bildirildiğinde ona göre bayram eder, sevinç eder, sınıfını geçmiştir. Onun gibi dünya imtihanı böyle güzel bitmiş. Buna mutlu ama imtihanı kötü bile biten, müminlerin asileri, facirleri, fasıkları, zalimleri ya da inançsız kafirler, bunlarsa tabi gitmek istemezler. Çünkü gidecekleri yer çok kötü bir yer, bunu biliyorlar. Onlar için de kabir cehennem çukurlarından bir çukur. Dolayısıyla daha belki yine çok yakında geçmişti bir hadis-i şerifte. Dünya mümin için zindan, çünkü önünde bir cennet var. Cennete göre bir eli yağda bir eli balda bile olsa bu dünya cennete göre hiçbir şeydir. Ama kafirin önünde cehennem, o cehenneme göre bu dünya ona cennet gibidir. Velev ki yoksulluk da çekse, fakirlik de çekse gene de havası var, suyu var, gecesi var, gündüzü var, uykusu var. Yani burada bir hayat yaşıyor. Önündeki hayat çok daha felaket olduğu için ona da buradaki hayat cennet gibi gelir, önünde bir cehennem var. Kur'an-ı Kerim'de berzah kelimesi birkaç defa geçiyor ama doğrudan doğruya bizim kabir alemi anlamına gelen berzahı kasteden ayet-i kerime değil onların çoğu. Mü'minun suresi yüzüncü ayet-i kerime. Hatta izâ câ'a ahadahumul mevtu kâle rabbirci'un. Sizden birisine ölüm geldiği zaman der ki Rabbim beni geriye çevir.
Lealli amalu salihan, belki böylece salih amel işlerim. Fîmâ terektu, daha evvel bin kere maalesef terk ettiğim o güzel amelleri tedarik etmeye çalışırım. Kella, hayır, asla. İnneha kelimetun huve kailuha. Bir kelime. Söylüyorlar işte böyle. Ve min veraihim berzah. Arkalarında bir berzah var. Kelime anlamıyla engel manasına da gelir. İlâ yevmi yub'asûn. Tekrar diriltilecekleri güne kadar orada bekletileceklerdir. Feiza nufiha fis-sur. Bu ikinci sur tabi. Ayet-i kerimede belirtilmiyor ama birinci surda kıyamet kopmuş ve insanlar ölmüş. Sonra berzahta beklemişler. Tekrar sur üflündüğü zaman فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ, o gün aralarında bir nesep de bir bağ da kalmaz. En yakınlar bile birbirlerinden korkar ve kaçarlar. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, kimse kimsenin halini sormaz. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, sonuç itibariyle kimin iyilik tartıları ağır gelmiş ise orada فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, müflih, iflah olmuş, kurtulmuştur yani o insanlar. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, kimin de mizanda kötülükleri ağır basmış, iyilik tarafı hafif gelmişse فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ ف۪ي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. فَاُولَٰئِكَ onlar var ya onlar. İşte ellezîne öyle insanlardır ki hasiru yazık etmişlerdir. Mahvetmişlerdir enfusahum. Kendilerini. Nefis böyle bir şey. Aslında insan kendinin iyiliğini düşünür. Peki ne oldu burada? Niye insan kendisini mahvedecek işlere böyle koştu? Nefis, nefis eşyali eşya derler eski ahlakçılar. Eşyanın en akılsızı, en cahili. Neden? Çünkü az çok herkes her şey kendi çıkarı için çalışır. Nefis kendini helak edecek, cehennemde yakacak şeyler için çalışır. Bu da cahillikten başka bir şey değildir. Onlar ellezine öyle insanlar ki hasiru enfusahum, kendi nefislerini hüsrana düşürmüş, zarar ve ziyana düşürmüş, yazık etmişler. Fi cehenneme halidun, cehennemde ebediyen kalacaklardır. Telfahu vucuhahumun nar, ateş yüzlerini yalayacak orada. Kebap gibi çevrilecekler. Ve hum fiha kalihun, ateş yanaklara değer değmez bir de bakmışsın ki sırıtıyor onlar. Sırıtma gülme değil. Biliyorsunuz parçacı dükkanlarında kelleler sırıtır. Çünkü etler, kaslar geriye geriverince yanmakla dişler meydana çıkar, sırıtan bir vaziyet alır. Aslında öyle bir durum. Yani dişleri ortaya çıkmış.
Elem tekun ayati tutla aleykum, daha evvel sizlere ayetlerimiz okunuyor değil miydi? Bu işlerin böyle olacağını size hiç bu bildirmediler, duymadınız, söylenmedi. Feküntüm biha tükezzibun, yalanlıyordunuz bunları. Devam ediyor ayet-i kerimeler. Söyleyecek bir sözleri var ama hiçbir şey ifade etmiyor. Biz buraya şu berzah kelimesi için gelmiştik. Ve min varaihim berzah, arkalarında da bir berzah var. Bu berzah dünya ile ahiret arasında bir hayat, bir engel. Mutlak kötü manasına değil, mutlak iyi manasına da değil. Dünya hayatındaki insanın yaşam tarzına göre orada kendine bir hayat sunulacaktır. İnsanoğlunun böyle değişik evreleri var. Keşke akıllı olsak. Ana rahminde bize bir hayat sunmuştu Cenab-ı Allah. Yani orada da hoşnut bir hayatımız vardı. Ekmek elden su gölden yaşıyorduk. Dünyaya geldiğimiz zaman bu gelişi hoş görmedik ve ciyak ciyak bağırıyorduk. İstiyorduk ki ana rahminde kalalım, orada hayat devam etsin. Halbuki desen anlamaz dünyaya gelen çocuk. Ya burada güneş var, burada ay var, burada bitkiler var, burada gezme var, burada tozma var. Burası daha rahat oradan anlamaz, ağlar. Neyse çocukluk devresi geçer, aklı başına gelir, olgunlaşır. Bu sefer dünyayı sever. Dünyayı sever ve bir gün hadi dünyadan gidiyorsun dediği zaman <laughs> gene ağlamaya başlar. Ya arkadaş ağlama, önündeki hayat daha güzel. İnandıramazsın kolay kolay insanı. Böyle bir cahil, böyle bir gafil tarafımız var. Halbuki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mezardaki hayatı Müslümanlar için cennet bahçelerinden bir bahçedir diyor. Girsene cennet bahçesine. Mezar öyle bir yerdir işte, korkacak ne var ey Müslüman? Ama insanoğlunun bulunduğu yeri böyle sevme hali var. Maraş'ta yaşarız. Ya Adana'ya, İstanbul'a gitsen daha güzel bir hayat var. Babam hadi gitsen orada daha güzel bir hayat yaşa. Karışma bana. Ben burada yaşamakta mutluyum diyoruz. Burada kalıp kalıyoruz yani. İnsan vatanını sever. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Bir zaman Sır köyünde baraj bağlanacak, yaşlı ihtiyar bir kadının ben buralardan ayrılacakmışım diye hüngür hüngür ağladığını gözlerimle gördüm yani. O dağların arasında. Ama işte git ona sor. Bütün çocukluğu, hatıralar orada geçmiş. Ben şu çamların arasında geçi güttüm diyor. Sular onları da basacak, hayatını basacak, hatıralarını basacak. Gittiği her bir yer, daha güzel bir yer bile olsa yabancı olacak. İşte insanın böyle artık zaaf mı diyelim, güzel tarafı mı diyelim. Berzaha gider. Berzah dünya hayatından Allah alem Müslümanlar için daha güzeldir. Korkulacak bir şey yoktur ama biz insanız işte, alıştığımız yere ısınıyoruz, ayrılık zor geliyor. Berzah yani kabir alemi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerde de ayet-i kerimelerde bize oranın bir dinlenme yeri, bir istirahat alanı olduğu söyleniyor. Sonra da inşallah geçiş yapacağız. Sonra ikinci kere üfürüldüğünde insanlar tekrar mezarlarında dirilecek, mahşer yerinde toplanacaklar. Bir hesap olacak. Yüzü ak olan insanlar يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ, bir kısım yüzler bembeyaz, bir kısım yüzler kapkara. Öyle bir gün gelecek. فَأَمَّا الَّذِينَ أَبْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللّٰهِ. Yüzü ak olanlar Allah-u Teala'nın rahmeti, esirgemesi, bağışlaması, nazı niyaz ise böyle bir hayat yaşayacaklar. Ama yüzleri kara olanlara gelince siz misiniz Allah'ı inkar eden, dini inkar eden, şeriatı inkar eden, dünya hayatında Allah'ın ayetlerini arkasına atarak keyfine göre, şehvetine göre, nasıl can isterse, ölçüsüz, hudutsuz, sınırsız bir hayat yaşayan diye hesaba çekilecekler. Allah muhafaza buyursun o zümrede olmaktan. Ne dünyada ne de ahirette onların arasında eylemesin. Onlardan dostumuz bile olmasın. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Cennet hayatı gibi bir hayat mezarda Müslümanları beklemektedir. Ancak insanlar bu dünya hayatında orada azap görecek bir kısım işlerden kendilerini koruması lazım. Peygamberimiz bunlardan bir tanesini şöyle anlatıyor. İttakul bevle, bevilden, idrardan kaçının. Fe innehu evvelu ma yuhasabu bihil abdu fil kabri. Çünkü bu bevilden sakınıp sakınmama konusu kabirde ilk defa insanın hesaba çekileceği şeydir. İnsan kabre girdiği zaman Münker ve Nekir adlı iki melek karşısına dikilir. Mev'ize kitaplarımıza bakarsak bu geliş çok detaylı anlatılıyor. Ama bu detayı biz Kur'an-ı Kerim'de görmüyoruz, hadis-i şerifte de görmüyoruz. Dolayısıyla mev'ize kitaplarındakiler orada dursun, onları hiç biz gündeme getirmeyelim. Zaten zamanımız da yok. Hadis-i şeriflerde olmuyor ama iki, iki melek bizi sorguya çekecek. Rabbin kim? Nebin kim? Dinin kim? Bunları soracaklar. İnşallah dünya hayatında Allah Celle Celaluhu ile güzel bir münasebet kurmuş. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmiş, izinde gitmiş ve çok selavat-ı şerife getirmiş olan insanlar, Müslüman olmaktan razı ve mutlu olan insanlar çok rahatlıkla o sorulara cevap verecekler. Raditu billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin Resulen nebiyyen ve böyle sahi gider yani. Hatta Hazreti Ömer için derler, <laughs> Münker ve Nekir, Rabbin kim, Nebin kim deyince nereden geldi siz demiş, Arş-ı Ala'dan geldik demiş. <laughs> Ulan ben şu toprağın üstünden, siz ta Arş-ı Ala'dan gelene kadar unutmuyorsunuz da Rabbiniz kim, peygamberiniz kim, ben şuradan şuraya indim unutacak mıyım demiş. Ayıp oluyor demiş.
Melekler <laughs> ve gidimiz gitmişler derler. Artık kim bunu hangi salih insan gördüyse rüyasında da söylediyse bilemiyoruz yani. Öyledir. Müslümanlar meleklerin arkadaşları değil mi? Dünya hayatımızda da arkadaşlarımızda, sağımızda, solumuzda, çevremizde değil mi? Yüzlerce melek var. Biz onların kardeşiyiz, onlar bizim kardeşimiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Yeri geldikçe bize dua ediyorlar. Biz onlara dua ediyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın kullarının arasında onlar da gidiyor. Her neyse. Onlar bizim dostlarımızdır. Bize tatlı tatlı sorular sorarlar. Bizim de dünya hayatındaki amellerimiz Cenab-ı Allah'ın kabul buyursun. O ameller de birer vesile olur. Onlar da bir şekil, bir ruh üzere Müslümanlar orada rahat cevap verir ve sonra genişler denir mezarın. Mezar manen genişlenir. İçerisine nur doldurulur. Vücut istirahat eder. Artık vücut önemli değildir. Vücuda Allah'a ısmarladık iki gözüm dersiniz, gözlerinizden öpersiniz, yanaklarından öpersiniz. Bu zamana kadar yükümüzü çektiniz, bizi taşıdınız, Allah sizden razı olsun. Yatın der, onları yatırırsınız, ruhunuz serbesttir. Ruh orada ölmez, yaşayan ruhtur. Vücut çürür, onun bir kıymeti yok. Allah-u Teala dilediği zaman tekrar onu diriltir. Ruh ve beden tekrar haşre gideriz inşallah. Bu cennet bahçesi gibi bir bahçeyi ve lezzetleri Müslümanın ruhu yaşar. Meleklerle beraberdir iyi ruhlar. Melek gibi bir hayat yaşıyorlar. Çünkü biliyorsunuz meleklerin böyle bir bedenle tutsaklıkları yoktur. Nurdan yaratılmışlardır. Rahat hareket ederler. Dünyanın şarkında ve garbında ışık gibi daha fazla bir güçle gider gelirler. Müslüman da bu hale dönüşür. Hatta kendi aralarında sohbet eder konuşurlar. Birisi geldiği zaman işte mevze kitaplarına girmeyelim diyoruz ama gidiyoruz. Hoş geldin derler, ziyaretine gelirler falandan ne haber? Aa, o bizden evvel gelmişti buraya, karşılaşmadınız mı derler. Hmm. Neden karşılaşmamışlardı? Çünkü bazı ruhlar günahkar olduğu için tutsaktırlar, gezemezler. Beden gibi orada çakılı kalırlar. Kimseyle konuşmalarına izin verilmez. Dolayısıyla bundan da sakınmak lazım. Onun için Müslüman bile olsa, ameli salih olmazsa, bid'at ehli olursa, zalim olursa, facir fasık olursa, yani utanmadan günahlarını aleni yapıyor ve insanlara zulmediyorsa bu orada tutsak kalır. Sorulara cevap veremezler. Azap görürler. Ama bu azabı ruh görür tabi. Yoksa ceset görmez. Ruh görür ve nasıl bir azaptır. Tabi mevze kitaplarımızda bunun da çok çeşitleri anlatılıyor. İnsanı dehşete düşüren azap çeşitleri. Ama dediğim gibi bunlar Kur'an-ı Kerim'de ve sahih sünnette geçmediği için biz bunları söz konusu etmeyelim. Fakat korkunç bir şeydir.
Hazreti Osman Efendimiz böyle cehennemden filan etkilenmezmiş de kabir denilince, mezar denildiği zaman çok ağlarmış. Niye böyle yapıyorsun deyince orası ilk meydan, ilk imtihan. Orada iyi olursa hayat sonuna kadar devam eder ama orada kötü olursa sonuna kadar da öyle devam eder. Ben o geçit, o ilk geçitten çok korkuyorum demiş. Orada bir kısım insanlar da böyle tutsaktırlar. Etleri <coughs> yok olmuş, kendileri hakeza. Dünyadan işte bir haber almak için kulaklarını verseler bile alamıyorlar. Onlar için hüsran üstüne hüsran. Ama iyi ruhlar olsa meleklerle beraber oldukları gibi gezmelerine de izin verildiğine dair bazı kitaplarımızda bilgiler var. Mesela kendi evine de gelir cuma geceleri iyi insanlar, çocuklarını da seyrederler. Onlar kendilerine o gün Yasin okurlar, bir şeyler, bir sevap gönderirlerse, bir sadaka verir bağışlarlarsa bundan da çok mutlu olurlar. Yani her halükarda bizden evvel gidenleri unutmamak, amel defterlerine sürekli baklava börek yollamak gerek. Vefa da bunu gerekir. Vefalı olmamız lazım. Burada hadis-i şerifler geçmiş de hatırlarsanız Ademoğlu ölünce amel defteri kesilir ama bazıları hariç sadaka-i cariye, salih bir evlat ya da ilim kitap bırakmışsa bunlardan faydalandıkça onların sevapları devam eder. Evlatlar atalarına mübarek gecelerde, gecelerde her gün yüz İhlas-ı Şerif okuyabilirler, bir devir Ayet-el Kürsi okuyabilirler, yüz selavat-ı şerife getirip sevabını bağışlayabilirler, sadaka verip sevabını bağışlayabilirler, çocuklara şeker dağıtıp bağışlayabilirler. Çeşit çeşit sebeplerle büyüklerimizin, atalarımızın, geçmişlerimizin ruhunu orada şad edebiliriz. Bunların sevabının misli bize de kalır, onlara da gider. Çok önemli bir şeydir. Orada böyle bir hayat var. Yani özetlemeye çalıştık biz böyle. Kitaplardan anladığımız kadarıyla beden çürümekle beraber ruh orada yaşıyor. Eğer ruh salih olursa izin veriliyor, geziyor, tozuyor. Hatta cennete götürülüyor. Cennette kalacakları yerler gezdiriliyor. Büyük kafirlerin ruhlarına da delik açılır böyle pencere. Firavun ve alinin her gün sabah akşam aha burada yanacaksınız diye cehennem kendilerine gösterilerek burada yanmış gibi azap ettikleri de Kur'an'la sabittir. Son zamanlarda bazı sözler duyuyoruz. Kabir azabı yokmuş, bu bir aldatmacaymış, nereden çıkartmış bunu gibiler. Kabir azabı haktır. Dolayısıyla bunu inkar etmek Müslümanı dinden çıkartmasa da bid'atçı yapar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri de var. Azabul kabri Kabir azabı hakkın bir haktır, bir hakikattir. İnsanlar kendini buna göre hazırlayıp hayatını güzelleştirmesi gerekir. Femen lem yu'min bihi, kim ona iman etmezse uzzibe fihi, bundan dolayı azap olunur. Yani bu imanda bir noksanlık ama insanı küfre götüren bir şey değil. Nihayet bu hadis-i şeriftir. Mütevatir de bir hadis değildir. Hadis-i şeriflerin mütevatir olanı inkar edilirse, yani yalan söylemek üzere bir araya gelmeyecek kadar fazla kalabalık nesiller nesillere aktara aktara gelen bize kadar hadis-i şeriflere mütevatir diyoruz. Bir de Kur'an-ı Kerim o da mütevatirdir zaten. Bunlar inkar insanı dinden çıkarır. Ama ahad hadisleri, birer ikişer kişinin rivayet ettiği hadisleri inkar eden insanlar belki ehli sünnet vel cemaat alimlerin yolunu tutmadıkları için bid'atçı olsalar da küfre gitmezler. Yani bu da hoş bir şey değil bid'atçı olmak. Bundan da kaçınmak lazım. Kabir azabı haktır. Bütün akaid kitaplarımızda da bu vardır. Azabul kabri hakkun. Hadis-i şerif aynen orada kalmış. Şimdi orada bedenler çürüse bile iyi olan insanların ruhlarında demek ki böyle bir rahatlık var. Sizin bedeniniz burada yatar rüya aleminde. Bir rüya görürsünüz, kalktığınız zaman Allah'a hamd edersiniz, yarın olsa da bir sadaka versem dersiniz. Neşe içerisinde uyanırsınız, dostlarınıza bunu anlatmak istersiniz. Artık Beytullah'a mı gittiniz, Mescid-i Nebi'de mi vakit geçirdiniz, çok salih bir insan, çok sevdiğiniz bir büyük zat-ı şerifin elini mi öptünüz, meclisinde mi bulundunuz, havada mı uçtunuz, denizde mi yüzdünüz? Ama bazı da kötü rüyalar olur. O zaman da Peygamber Efendimiz şeytandandır, sol tarafınıza üç kere tükürerek şeytanın şerrinden Allah'a sığının diyor. Ve kimseye de anlatmayın, yormayın. İkinci bir husus, rüyalar daima hayra yorulmalı. Çünkü yorulduğu gibi çıkar buyuruyor. Böyle kötü bir rüya gördüğümüz zaman da uyandığımız zaman oh be rüyaymış yahu deriz, hep ferahlanırız. İyi ki rüyaymış deriz. Ama insan azap çeker. Demek ki kabir azabında da böyle rüya gibi, rüya içerisinde rüya gibi böyle ruh da azap çekebilir, ruh da ferahlık yaşayabilir. Uyuyan bir insanın hareketlerinden bile anlarsınız, uyandırırsınız. Kabus mu görüyorsunuz? Hayırdır, kalk kalk. Çünkü adam uyandığı zaman elhamdülillah diyeceğim. Sıkıntılı olduğu dışa bile yansır. Demek ki bedensiz ruhların da kendine göre bir azap görme Şekilleri var. Böylece dünya hayatıyla başladığımız, ölümle devam ettiğimiz bugünkü dersimizde buraya bir perdeyle bitirdik. Bundan sonra e, ayrı bir ahiret alemi var. Epey bir mevzu da derslerimizden böylece bitmiş oldu inşallah. Allah Celle Celaluhu buradan ahir ömrümüzde hüsnü hatime ihsan eylesin. Güzel bir ölümle bizi ahirete götürsün. Ve orada da bizi cennet bahçelerinden bir bahçeye koysun inşallah. Dediğimiz gibi berzahtan korkmamak gerekir. Oradaki hayat Allah alem dünya hayatından daha güzeldir Müslümanlara. Ölümden de Müslümanın bu cihetten korkmaması lazım. Ruhlar bakidir. Buradan oraya intikal ediyoruz, o kadar. Esas korkulacak olan nokta tekrar dirildiğimiz ahiret günü. Orada da yüzü ak olursa Müslümanın Rahman ve Rahim Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna gidiyor. Yine Müslüman için korkulacak bir şey yoktur. Dolayısıyla ölüm hastalığı çekerek ruhi depresyona da girmez Müslümanlar. Bunların hepsini hoşça karşılar. Allah-u Teala bize de öyle bir ruhi güç, imani güç ihsan eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.